Rıza, senin Madigudi bu servetin kazağını giyecek mi?
Ha. Giyecek tabii.
Hele bir giymesin.
Allah kolaylık versin.
Deniz'e mi? Niye? Beğenmedi mi ki kaza Rıza?
Size kız, size Allah kolaylık versin. Ha, ne çektiniz be Servet?
Şimdi nereden çektik yine acaba?
Oğlan alacak mı bunu?
Yok canım. Nereden icap etti?
Yani belli değil daha. Öyle kesin bir şey yok.
Ay ağzının kıpırtısından belli bu oğlan alacak bu kokotu.
Hayır canım.
Kokot mu?
Alacak tepenize oturtacak.
Hayır canım, ciddi bir şey yok Vasfiye, ne münasebet. E, komşu işte jest yaptı diye kazak ördüm.
Kız bulamadınız bir tane namuslu aile kızı, ne eziyet eder size bu oynak. E neler görmüş, feleğin çemberinden geçmiş. O da haklı.
Niye geçmiş olsun ya?
Sana geçmiş olsun çocuğum. Karı diye alacan baş köşeye oturtacan tamam. E oturacak mı? Köşe kırlenti mi bu Rıza artist? Alışmış evde durmaz, tavuk tövbe tutar mı? O da haklı.
Deniz Hanım bir kere çok ölçülü bir insandır. Şu ana kadar da kariyerinde öpüşme sahnesi bile çekmemiş bir kişiliktir.
Kısmetse o da olur evladım. Öpüşecek, sevişecek, ne yapacak? Mecbur.
E hani biraz önce iltifatlar falan yabancı artist gibiydi. Marimar mı ne onun eltisi falan filandı. Ha öyle diyordun.
Ne diyeydim? Sizin gelin aşiret reislerine kuytuda köşede kendini sıkıştırtıyor mu diyeydim.
Ya rol bu rol. Dizinin konusuyla...
Sizin gelin televizyonda üç liraya beş liraya erkeklere omuzlarını açıp gösteriyor mu diyeydim.
Ya ne alakası var ya? Allah Allah, senaryo ne gerektiriyorsa...
Sizin gelin mi oldu diyeydim.
Aa, aa bu ne ya? Aa, nasıl laflar bunlar?
Oldu demiyorum haşa, aşk olsun oğlum be.
Ha şöyle lafımızı bilelim.
Olursa demedi demeyin diyorum. Ay perşembenin gelişi çarşambadan belli, ne yapacaksın, sineye çekeceksin.
Şu andan itibaren pişman olacağım şeyler söylememek için kalkıyorum. Yaşınıza hürmeten, başka bir şeyden değil. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Evet Vasfiye teyze, ayıp oluyor. Sizin gelin deyip durma ya, güceniyoruz.
Ne çekti bu Rıza be?
Ne çekti?
Çişli oğlanın bir boynuzlanmadığı kaldıydı, onun da eli kulağında.